Manisa'nın Akhisar ilçesinde saat 22.22'de meydana gelen 5,4 büyüklüğündeki deprem İzmir, Aydın, Denizli, Bursa ve Yalova'da da hissedildi. Yaklaşık 7 kilometre derinlikte gerçekleşen sarsıntı büyük paniğe yol açtı. Depremin ardından yaklaşık 3,5 saat içinde 132 artçı sarsıntı kaydedildi. İkinci bir büyük deprem korkusu yaşayan vatandaşlar evlerine girmedi, geceyi sokakta ve araçlarında geçirdi. Manisa Valisi Ahmet Deniz, panik nedeniyle 4 kişinin hafif yaralandığını ve ayakta tedavi edilerek taburcu edildiklerini açıkladı. Can kaybı yaşanmadığı bildirildi. Musalar ve Selçuklu mahallelerinde bazı binalarda çatlaklar tespit edilirken evlere girilip girilmeyeceğine ilişkin kararın teknik incelemenin ardından verileceği duyuruldu. Kızılay ve UMKE ekipleri geceyi dışarıda geçirenler için çadır kurarken belediye sıcak çorba dağıttı. Akhisar'da kriz masası oluşturuldu, belediye salonu ve stat vatandaşlara açıldı.